Fener ağlama.
Değerli kardeşlerim, şov devam ediyor. Önümüzde Avrupa var şimdi. Önümüzdeki günlerde Avrupa için hazırlıklarımıza zaten daha önceden başladık. Devam edeceğiz.
Başkan sakin ol, hepsini alma hemen. Yavaş yavaş. Galatasaray.
Bir sözümde gazetelere, televizyonlarına boy boy demeç veren sevgili rakiplerimize buradan göndermek istiyorum. Hep şunu söylediler.
Rakip yok başkanım, rakip yok. Başkanım en büyük Galatasaray.
Abdullah abi. Şunu söylemek istiyorum. Dediler ki efendim depremde şöyle oldu. Evet takımlar çekildi, haksızlık var. Ne istiyorsun kardeşim? 6 puan mı? Sil, hepsini sil. Yine geridesiniz. Yine geridesiniz. Sivas'ta efendim şu oldu bu oldu. Peki verdim sana, Sivas'ın puanını da sana verdim. Ne oldu? Şimdi değerli Galatasaraylılar, Galatasaray'la baş edilmez. Galatasaray'la bilek güreşi yapılmaz. Bunu kafanıza yüzün. Neredesin hani? Meydanı, işte meydanı, delikanlı Fener. Neredesin hani? Neredesin hani?
Bay bay Fener, bay bay Fener diyelim.